Bazılarınız 1-2 günün hesabı mı yapılır diyebilir ancak askere gittikten sonra bir gün bile sizin için çok önemli hale geliyor. İşte benim şafağım 63 değil 62, hatta atarsa 61 falan, bir günün bile hesabını yapar hale geliyorsunuz. Ve benim şimdi bahsedeceğim izinlerin bazılarını size bölük astsubayları bile anlatmazlar. İşte siz birliğinize teslim olursunuz. Katılış işlemleriniz gerçekleştikten sonra bölük astsubayı mesela sizi dizdiğinde böyle işte çocuklar 6 gün kanuni izniniz var. İşte geldiğiniz yere göre yol izniniz 2, 4 neyse 6 günde rapor hakkınız var der. Eğer doğuda askerlik yapmıyorsanız işte acemilik bittikten sonra haftada bir çarşınız var der. Bazı yerlerde 2 haftada bir oluyor. Ama mesela evci izni hakkında ayrıntı vermez ve en önemlisi hava değişiminden bahsetmez. Ki zaten yattığınız yerden en çok şafak atabileceğiniz şey hava değişimi. Ve bundan bahsetmezler bölük astsubayları. Çünkü kimse gidip hava değişimi alıp 15 gününü kışla dışında şafak atsın istemezler. Şimdi hava değişimi şöyle. Fiziksel ya da zihinsel bir sıkıntınız olduğunda, bunu tabi RDM'den de olabilir, bölük komutanından da olabilir. Hava değişimi izni istiyorsunuz. Genelde fiziksel sorunları olanlar ya zaten askere gelmeden önce çürük almışlardır ya da geldikten sonra çürük almanın peşinde koşarlar vesaire. O yüzden daha çok RDM vasıtasıyla çürük ya da hava değişimi almaya çalışanları görürsünüz. RDM askeriyede ilk gittiğinizde size rahatına düşkün Mehmetçik diye çevirirler ama rehberlik danışma merkezidir. Psikolojik sıkıntılarınızı danıştığınız bir yerdir. Gidersiniz, birliğinize katıldığınız zaman işte revirciniz ya da yazıcınız vasıtasıyla oradan randevu alırsınız vesaire. Zaten ilk katılış işlemleri esnasında da götürülüyorsunuz oraya. Eğer götürüldüğünüz esnada ekstra randevular almaya çalışırsanız bu sizin için daha kolay bir süreç olur. Tabii daha ilk başta askeriyeye teslim olurken size zaten bazı kağıtlar verirler. İşte burada hiç daha önce intihara kalkıştınız mı, intihar etmeyi düşünüyor musunuz tarzında sorular sorulur. İşte düşündüyseniz nasıldı, kalkıştıysanız nasıldı falan filan. Orada yazdıklarınıza binaen size o RDM randevularında sorular sorulur vesaire vesaire. Orada biraz sıkıntılı bir tip olarak görünürseniz daha sonra hava değişimi almanız daha kolay oluyor. Tabii ilk katılırken herhangi bir sıkıntım yoktur dediniz, imzaladınız, geçtiniz vesaire. Fark etmez. Sonradan yine yazıcınız, revirciniz vesaire vasıtasıyla gene randevu alabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi bu şafaktan düşme meselesine gelirsek. Kısa dönemlerde 15 gün, uzun dönemlerde 30 gün hava değişimi izni şafaktan atıyor. Bunun fazlası şafak atmıyor. Yani mesela acemiliğinizi bitirdiniz. İşte acemilik 3 hafta sürüyor ama yuvarlak hesap Şafağınız 150 ve siz bir ay hava değişimi aldınız. Bunun 15 günü şafak atacak, diğer 15 gün atmayacak. Yani 150 sayıyordunuz. Döndüğünüzde siz 135 sayacaksınız. Kısa dönemler için söylüyorum. Çünkü genelde çoğu kişi kısa dönem yapıyor. Bir ay değil 2 ayda almış olsanız, 3 ayda almış olsanız, 40 gün, 21 gün, kaç gün almış olursanız olun, 15 günden fazla aldığınız sürece bunun 15 günü şafak atacak. Geri kalanı şafak atmayacak. Yani şafağınız 150 iken 15 günden fazla aldığınız her hava değişimi kaç gün olursa olsun döndüğünüzde siz her türlü 135 sayacaksınız. Uzun dönemler içinse bu 30 gün. Tabii hava değişimi alabilmek için hani o RDM'ye gittiğiniz zaman kendinizi gerçekten böyle psikolojik sorunları olan ya da askere geldikten sonra ruhen dağılmış, kırık hale gelmiş birisi haline gelmeniz lazım. Şimdi bazı kışlalarda RDM'ler bu kadar kolay hava değişimi vermiyormuş. Benim acemilik yaptığım yerde sanki birliğin yarısı RDM almış hava değişimi izninde gibi bir durum vardı. Zaten oradan çürük alanlar da çok oldu. Ama yok, ben çürük almak istemiyorum. Ben askerliğimi yapmak istiyorum ama o 15 gün bir deşarj olmaya ihtiyacım var. Biraz böyle o ferahlamaya ihtiyacım var diyorsanız hem şafak atmak hem de deşarj olmak anlamında en iyi izin türü bence hava değişimi izni. Çünkü 15 gün. Bir de askerlik yaptığınız yer sizin evinizden çok uzaktaysa, çünkü düşün sadece kanuni izin almışsınız 6 gün. İşte yol izniniz 2 gün, 2 günde dönüş 10 gün. Eğer rapor bulamazsanız 10 gün için T memlekete git gel yapacaksınız. Zaten bunun bir kısmı yolda geçecek. Çok değmeyebiliyor. Ama 15 gün daha iyi bir alternatif gibi. Ve kanuni izni daha sonraya saklayabilirsiniz. O yüzden birçok kişi hemen kanuni izinlerini bitirmeye çalışıyor. Acemilikte öyle bir bunaltıyorlar ki hemen böyle acemilik biter bitmez hemen kanuni iznini kullanmaya çalışanlar çok fazla oluyordu. Bunun yerine önce hava değişimini koparmaya çalışmak, kanuni iznini askerliği bitmeye doğru böyle 2 ay kala zor durumlar için saklamak bence daha mantıklı olur. Şimdi hava değişimini geçtik. Bu kanuni izin ve yol izni. Şimdi yol izni genelde 800 kilometre üzerinden ölçülür. Sizin ikametgahınızın bulunduğu yerle askerlik yapacağınız yer arasındaki mesafe 800 kilometreden azsa sizin yol izniniz bir gündür. Eğer 800 kilometreden fazlaysa 2 gündür. İsterseniz 801 kilometre olsun, isterseniz 2000 kilometre olsun, her türlü 2 gündür. Sadece bazı istisnalar vardır. Mesela Gökçeada vardı bizim orada. Çanakkale'nin bir adası Gökçeada. Ada olduğu için oraya ekstra bir feribot izni koyuyorlar. Bir gün fazladan feribot izni. Yani sizin bulunduğunuz yer Gökçeada'ya 800 kilometreden az mesafedeyse normalde bir gün yol izniniz olur. Ama oradan bir feribot izni ekliyorlar. 2 gün oluyor. Eğer ikametgahınız Gökçeada'ya 800 kilometreden fazla uzaklıktaysa normalde 2 gün yol izniniz var. Bir günde feribot izni 3 gün oluyor. Böyle istisnai bir yer. Mesela Kıbrıs için de böyle bir şey vardır muhakkak, Gökçeada için varsa. Mesela ben Mersin'den Tekirdağ'a, sonra işte Çanakkale'ye geçtim, malen tertip oldum. Yine değişen bir şey olmadı. Benim yol iznim 2 gündü. Şimdi eğer ben kanuni izin kullansaydım 6 gün kanuni iznim, yol iznim 2 gün gidiş, 2 gün geliş. Yani toplam 10 gün kışla dışında kalmış oluyorum. Mesela kanuni izninizi kullanmazsanız dönüş için kullandığınız 2 gün yol izni yanmış oluyor. Şöyle ki şimdi ben 10 Ağustos benim sülüs tarihim. E-Devlet'teki resmi askerliğimin bitiş tarihi 10 Şubat. Yani 6 ay. Yani direkt 6 ay sonrası 10 Ağustos 10 Şubat. Gün hesabı yok. Direkt ay üzerinden hesaplanıyor. Yani 10 Ağustos'tan 10 Şubat'a 184 gün var. Ama 10 Şubat'tan 10 Ağustos'a 181 gün var. Ama askeriyede ay üzerinden olduğu için gün hesabı yok. Zaten bu konuda en şanssız celp benim celbim. 3A celbi. 3A celpleri 184 gün askerlik yapar. En şanslı celp de 1A celbidir. Onlar da Şubat'ta başlar, Ağustos'ta bitirirler. Onlarınki 181 güne tekabül eder. Tabii bu sene Şubat 29 çektiği için 182 sayacaklar. Yani hep 31 çeken aylar çoğunlukla bize denk geldi. Şimdi ben normalde 10 Şubat'ta çıkıyorum ya. Ben kanuni iznimi kullanmadığım için 6 gün erken çıkıyorum. Bir de 2 gün gidiş yol izni veriliyor bana. Ne oldu? 2 Şubat'ta çıkıyorum. 10 Şubat'ta değil, 2 Şubat'ta. 8 gün erken çıkıyorum. Ama ben geri dönmeyeceğim için 2 gün dönüş yol iznim yanmış oluyor. Eğer askerlik yaparken bunu kullansaydım 2 gün dönüş yol iznim de olurdu. 10 gün kışla dışında kalmış olurdum ama 10 Şubat'ta terhis olmuş olurdum. Bu tabii size kalmış bir karar. Ben izin kullanmayayım, daha erken bitsin askerliğimi diyorsanız kanuni izne falan yönelmeyin. Bu tabii sizin kararınız. Eğer işte ben aman askerliğim 8 gün erken bitsin, tabii yol izniniz bir günse askerliğim 7 gün erken bitsin, bir an önce kurtulayım diye düşünüyorsanız kanuni izin kullanmayın. Ama yok benim deşarj olmam lazım diyorsanız hem 2 gün dönüş yol izniniz de yanmamış olur. Hatta belki kendinize 6 gün rapor da bulursunuz. Ne olur o zaman? Eğer 2 gün yol izniniz varsa 2 artı 6 artı 2 artı raporla beraber 6 daha 16 gün kışla dışında kalmış olursunuz. Rapor bulabilirseniz. Genelde ben mesela çok rapor soruşturdum ama pek doktorlar askerlere rapor yazmaya pek yanaşmıyorlar. Zaten özel hastanelerden aldığınız raporları TSK kabul etmiyor. Devlet hastanelerinden aldığınız raporları kabul ediyorlar. İki tane akrabam üzerinden böyle rapor Kovalamaya çalıştım falan ama olmadı. O yüzden kanuni iznimi kullanmadım. Çünkü yol iznim 2 gün, dönüşle beraber 4, kanuni izin 6, 6 günde rapor, 16 gün hani Mersin'e git gel yaptığıma değerdi. Ama rapor alamazsam sadece 10 gün için, zaten Çanakkale'den Mersin çok uzun bir mesafe, 17 saat sürüyor. Bir de dönüşte de 17 saat, 34 saat. Zaten 10 günün 1,5 günü yolda geçecek. 8,5 gün için de bu kadar masrafa değmez diye düşündüm. Ama eğer rapor bulabilseydim kullanırdım. Bu arada izne gittiniz, döndünüz. Hem gidiş yol parasını hem de dönüş yol parasını Türk Silahlı Kuvvetleri döndükten yaklaşık bir ay sonra size veriyor. Tabii bu sizin harcamanıza göre değil. Onların kendi işte kilometre hesabıyla kendi çıkardıkları hesaba göre size yol parası veriyorlar. Aynı giderkenki yol paranızı verdikleri gibi. Ama izin kullanırken gidiş yol parasını aldığınız için terhis olurken gidiş yol parası almıyorsunuz. Ama izin kullananlar fazladan dönüş yol parası almış oluyor. İzin kullanmazsanız dönüş yol paranız da yanmış oluyor. Böyle de bir şey var. Burada da yine karar sizin. Yani hava değişimi şafak atarak kullanabileceğiniz bir izin. Sadece 15 günlük kısmı. Daha fazlasını alırsanız o kısım şafak attırmıyor, 15 günden fazlası. Bu arada o 6 günlük rapor hakkınızı tabii ki kanuni izne gitmeden kışlada da kullanabilirsiniz. Mesela ben aile kantinindeyken bir arkadaşımız RDM'den 7 günlük rapor aldı. Askerliği bir gün uzadı. Şimdi rapor alınca ne oluyor? Bu tabii kanuni izne gitmediği için kışlada ve rapor hakkını kışlada kullanıyor. Sadece mesaiye gelmiyor. Koğuşta yatıyor, kalkıyor. Yemekhaneye gidiyor, yemeğini yiyor, koğuşa geri dönüyor, yatıyor. Bu. Hatta kendi devreleri bile ona gıcık olmuştu. Çünkü kendileri aile kantininde böyle çalışıyorlardı. Uzun mesai saatleri vardır. Kendisi bir hafta boyunca orada devreleri aşağıda ter akıtırken o yatıyordu, kalkıyordu, yemeğini yiyordu, koğuşa geri dönüyordu. Sonra telefonla oynamaya devam ediyordu. Ama onun kendi şahsı için tabii ki hani dışarı çıkamasan bile içtimalara girmiyorsun, mıntıkalara dahil olmuyorsun, mesaiye dahil olmuyorsun. Onun için oldukça dinlendirici bir hafta olmuştu. Yani böyle bir alternatifi de aklınızda bulundurun. İlla kanuni izne çıkayım da raporu orada kovalayayım derdine düşmenize gerek yok. Kanuni izin kullanmasanız bile RDM'den rapor alıp koğuşta yatarak rapor hakkınızı kullanabilirsiniz. İçtimaya dahil olmazsınız, mıntıka yapmazsınız, faaliyetlere katılmazsınız vesaire. Gelelim evci iznine ki evci izni konusunda sadece yemin töreninden sonraki hafta sonu sadece varmış gibi sadece o zaman soruyorlar. O konuda bilgi vermiyorlar. Yani askerlik süresince kaç kere evci iznine çıkabilirsiniz falan, bu konuda hiç size bilgi vermiyor bölük astsubayları. Sadece yemin töreni için aileniz zaten geliyor. Evci iznine çıkacak olan var mı diyorlar. Hani hazır aileniz geliyor falan. Sanki yemin töreni için ailelerimiz gelmese başka bir zaman çıkamayacakmışız gibi. Halbuki 2 ayda bir evci izni kullanabiliyorsunuz.
Evci izni cuma akşam saat 5'te başlar, pazar günü akşam 5'te biter. Yani 48 saatliktir. Ve bu izni kullanabilmeniz için bulunduğunuz ilde herhangi bir adresi, işte ben bu 48 saat bu adreste kalacağım dersiniz ve sizin birinci derece yakınınız, anne, baba, abla, abi, kardeş vesaire ya da evliyseniz eşiniz gelir. İşte ben şu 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 kişinin refakatinde şu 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 adreste olacağım ve il sınırları dışına çıkmanız yasaktır. Hatta benim bir arkadaşım Tekirdağ'dayken işte evci iznine çıktı yemin töreninden sonra. Normalde Tekirdağ il sınırlarının dışına çıkmaması lazım. Bu gitti İstanbul'a. Bunun yüzünden ceza yedi. Böyle bir durum olduğu için tabii bir daha evci izninde de çıkamıyorsun. Bunu yakalayanlar kim? Hani şu asizler var. Onlar bunu denetliyorlar. Bunun beyan ettiği adrese gittiklerinde bu orada değilmiş. Aradıklarında da açmamış mı? Ne olmuş bilmiyorum, İstanbul'dayım mı demiş artık, neyse. Ya tabii illa evde olmanız değil yani. Mesela bir yerde işte çarşıya çıkmışsınızdır vesaire ailenizle beraber. İşte ben ailemle şu AVM'deyim, şu, şu bölgedeyim falan filan. Orada görür sizi. Tamam, sıkıntı yok. Ama bu İstanbul'da olduğu için öyle bir imkan da söz konusu değil. O yüzden cezayı yiyor. Tabii aileniz uzak bir şehirdeyse bu evci izni her zaman kullanamıyorsunuz. Benim ailem de zaten yemin törenine de gelmedi. Çünkü ben yani Mersin'den Tekirdağ'a gelmelerinin bir manası yok. Ha, ailem yakın bir yerde otursaydı her fırsatta evci izni kullanmaya çalışırdım. Çünkü 2 ayda bir ikişer günden 6 gün eder. Yani neredeyse bir kanuni izin süresi kadar evci izni kullanarak kışlanın dışında kalmış oluyorsunuz. Özellikle yemin töreni işte cuma günü oldu. Sonra bizim bazı arkadaşlar, özellikle işte İstanbul'da oturanlar, hani onlar Tekirdağ yakınlar zaten, aileleri geliyor, orada 2 gün kalıyorlar vesaire. İstanbul çocuklarının aileleri geldi. Hafta sonu onlar dışarıdaydı. Bizim gibi ailesi dışarıda olanlar kışlada kaldı. Ve biz cumartesi, pazar gündüz vakitleri çoğunlukla mıntıka yaparak geçirdik. Ama onlar dışarıda aileleriyle takılıyorlardı. O mıntıka yaparken lan keşke dedim ailem yakın bir yerde otursaymış da ben de evci izinde olsaydım güzel olurmuş böyle mıntıka yapacağımı falan diye düşünmüştüm. Öyle bir serzenişim olmuştu. Bu konuda tabii en avantajlılar evliler oluyor. İşte eşiniz tek başına geliyor. Orada bir pansiyon, otel vesaire buluyor. Sonra 2 gün orayı ayarlıyor. Bunun haberini size veriyor. Siz de ona göre izninizi alıyorsunuz vesaire. Bu sayede 2 ayda bir eşinizle 2 günde olsa bir balayı yapmış gibi oluyorsunuz ve deşarj olup kışlaya geri dönüyorsunuz. O yüzden böyle evlenecek olup da askerlik yüzünden evliliği erteleyenler varsa Askere gitmeden önce evlenmek evci konusunda avantaj sağlayabilir. Ya işte happy topu 2 ayda bir 2 gün evciye çıkacağız diye, yani totalde en fazla 6 gün evciye çıkacağız diye 6 ay erken evlenmeye lüzum var mı falan diye de düşünebilirsiniz tabii. Ama askerdeyken deşarj olmak için bazıları buna gerçekten ihtiyaç duyuyordu. Hani en başta dediğim gibi askerdeyken bir günün bile hesabını yapıyorsunuz. Özellikle evci gibi şafak attıran izinler, aynı işte rapor gibi ya da 15 günlük hava değişimi gibi bu tarz izinlerin peşinden koşulması gerekiyor bence. Sonuçta hem deşarj oluyorsun hem de şafak atıyorsun. Şafak atmaya devam ediyorsun. Kanuni izin gibi değil. Tabii bu evci izni doğuda yok. Çünkü doğuda zaten çarşı izni bile yok ki evci izni olsun. Çarşı izni de acemilikte vermiyorlar. Zaten bunu söylüyorlar da. Acemilikten sonra da her hafta kullanıyorsunuz ama bazı yerlerde 2 haftada bir veriyorlar. Mesela benim acemiliği yaptığım Tekirdağ Beşiktepe kışlasında 2 haftada bir çarşı izni veriliyordu. Ama Gelibolu'da bulunduğum yerde her hafta çarşı izni vardı. Ama Gelibolu'da da yine 2 haftada bir çarşı izinlerinin olduğu yerlerde varmış. Misal benim Tekirdağ Beşiktepe kışlasında çarşı izni 2 haftada bir veriliyordu. Ama Gelibolu'ya geçtiğimde orada haftada bir çarşı iznimiz vardı. Ama yine Gelibolu'da şehrin dışındaki kışlalarda 2 haftada bir çarşı izni veriliyormuş. Ama şehir merkezinin içinde olan kışlalarda yine haftada bir çarşı izni veriliyor. Sanıyorum bu daha çok sizin birliğinizle alakalı, bölük komutanlarınız, bölük astsubaylarınızla alakalı ya da bulunduğunuz kışladaki personel sayısının yeterli ya da yetersiz olup olmamasıyla alakalı bir durum. Özellikle 2019'da askerliğin 6 aya düşmesinden bu yana kışlalarda çok fazla asker azlığı var. Bundan ötürü komutanlar zaten mümkün mertebe sizin izin kullanmamanızı istiyorlar. Çünkü zaten asker az. Bir de bunlar sürekli o izin bu izin dışarı çıkarlarsa biz köleyi nereden bulacağız tarzında bir kafa yapıları olduğu için mümkün olduğunca izin kullanmamanızı isterler. Hele ki çarşı, evci, 15 günlük hava değişimi, rapor vesaire şafak attıran bu izinleri hiç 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 kullanmanızı istemezler. Ama bence benim şahsen tavsiyem önce bu şafak attıran izinleri kullanmaya çalışın. Kanuni izninizi mümkün mertebe çok zorda kalmadığınız sürece kullanmayın. O hep sizin B planınız olarak kalsın ki erken terhis olun. Askerde izin kullanmak da tabii ki yine durumunuzun iyi olmasına bağlı bir şey maalesef. Tabii kanuni izin kullanırken gidiş geliş yol paranızı devlet veriyor ama bunun dışındakiler yine size ait.
Ve durumunuz varsa önce acemilik biter bitmez bir evci iznine çıkacaksınız. Sonra 15 gün hava değişimi koparmaya çalışacaksınız. Hava değişimini kopardınız. Sonra bir iki ay bitti. İkinci evci iznini kullanmaya çalışacaksınız. Sonra eğer rapor bulabilecekseniz kanuni izninizi kullanın. Tabi bunu 2 ay kala falan yapın. Çünkü daha erken sürelerde komutanlarınız size bu kadar izin vermezler. Ve iyi bir bahaneniz olsun. Çünkü genelde 6 gün kanuni izin değil de 3 gün izin veriyorlar size. İşte 2 gidiş 2 geliş 4 gün yol iznim var mesela benim. Gidiyor diyor ki sen 3, 6 artı 4 değil de 3 artı 2 verelim sana falan derler mesela. Daha askerliğinizin bitmesine daha varsa. Ama 2 ay kala iyi bir bahaneyle 6 artı 4 de koparabilirsiniz. Ya da 4 artı 4 alırsınız. Üstüne 6 gün rapor patlatırsınız. Şimdi 4 artı 4 aldınız ya, ne olur? Kanuni izniniz 2 gün orada duruyor olur. 2 gün erken terhis olursunuz. Ha, onu da söylemeyi unuttum. Kanuni izni kullanırken zaten 4 artı 4 alırsınız dedim. Çünkü 3 artı 4 olmaz. Kanuni izniniz yol izninizden az olamaz. Yani 3 artı 3 olur ama 3 artı 4 izin alamazsınız. Her zaman kanuni izninizin süresi yol izninizin süresinden ya eşit olur ya da fazla olur. Yani gidip de işte ben bir gün kanuni izin kullanayım, işte 2 gün gidiş, 2 gün geliş, 4 günde yol izni alayım, öyle bir dünya yok. Ya eşit olacak ya da kanuni izniniz daha fazla olacak. O yüzden en fazla ne olabilir? 4 artı 4 alırsınız. 6 gün rapor patlatırsınız. Erken terhisiniz 2 gün olur. Yani rapor patlattığınızda eğer yol izniniz 2 günse ne etti? Toplam 16 gün. Yol izniniz 1 günse 14 gün kışla dışında kalmış oldunuz ve döndünüz. Üçüncü bir evci izniniz daha vardı. Onu da bir hafta sonu kullandınız. Ne oldu? 6 gün evci izni, 15 gün hava değişimi etti 21. Yol izniniz bir günse 14, 2 günse 16 günde kanuni izin artı rapor, yani 35 ya da 37 gün kışla dışında kalarak askerliğinizi bitirmiş oluyorsunuz. Yani askerlik 6 ay ama siz 35-37 gün kışla dışında askerliğinizi tamamlamış oldunuz. Ne oldu? 5 aydan bile daha az askerlik yapmış oluyorsunuz. Ama bir yandan da bayağı bir paranız gitmiş oluyor.